Muzaffer Öğretmenle müzik derslerine hoş geldiniz. Türk müziğinde usuller. Usul, ölçü içindeki kuvvetli ve zayıf zamanların kalıplaşmış şeklidir. Türk sanat müziğinde usullerin isimleri ve yazılış kalıpları vardır. Usuller birbirine paralel iki yatay çizgi üzerinde gösterilir. Üst çizgideki süreler sağ el, alt çizgideki süreler sol el ile vurulur. Genellikle düm heceleri kuvvetli, tek heceleri daha zayıftır. Türk sanat müziğinde usuller ikiye ayrılır. Basit usuller ve bileşik usuller. Basit usuller oluşumunda başka hiçbir usul bulunmaz. Türk sanat müziğinde iki zamanlı Nimsofyan ve üç zamanlı Semai usulü olmak üzere iki basit usul vardır. Bileşik usuller iki veya daha fazla usulün birleşmesiyle oluşur. Dört zamanlı Sofyan usulünden başlayarak Türk sanat müziğindeki bütün usuller bileşik usuldür. Nimsofyan usulü iki zamanlı basit usuldür.
Aşkın kanununu yazsam yeniden, kimi ümitleri yel alır gider. Aşkın kanununu yazsam yeniden, kimi ümitleri yel alır gider. Kimi benim gibi sever gönülden, kimi senin gibi el olur gider. Kimi benim gibi sever gönülden, kimi senin gibi el olur gider.
Semai usulü üç zamanlı basit usuldür.
Şarkılarla ağladık, şarkılarla güldük, şarkılarda ayrıldık, şarkılarda üzüldük. Şarkılarda hayat, şarkılarda ölüm, olursa olsun. Ah, bu şarkıların gözü kör olsun. Öyle dudak büküp hor gözle bakma, bırak küçük dağlar yerinde dursun. Çoktan unuturdum ben seni çoktan, ah bu şarkıların gözü kör olsun. Çoktan unuturdum ben seni çoktan, ah bu şarkıların gözü kör olsun.
Sofyan usulü dört zamanlıdır. İki nim Sofyan usulünün birleşmesiyle oluşur.
Açılan bir gül gibi, gir kalbe gönül gibi. Açılan bir gül gibi, gir kalbe gönül gibi. Coşarım sen gülersen, ağlarım ben küsersen. Coşarım sen gülersen, ağlarım ben küsersen. Kalbime gir, bahar ol, yüreğim tazelensin. Kalbime gir, bahar ol, yüreğim tazelensin.
Türk Aksağı usulü beş zamanlıdır. Nim Sofyan ile Semai usullerinin birleşmesiyle oluşur.
Esti nesimine bahar, açıldı güller subhudem. Esti nesimine bahar, açıldı güller subhudem. Açsın bizim gel gönlümüz, takdim ede sun camı cem.
Yürük semai usulü altı zamanlıdır. İki semai veya üç nim sofyan usullerinin birleşmesiyle oluşur.
Ben yaralı ceylanım, yaralı ceylan. Ben yaralı ceylanım, yaralı ceylan. Beni bir avcı vurdu, vuralı ceylan. Beni bir avcı vurdu, vuralı ceylan. Kaşı gözü sürmeli, karalı ceylan. Kaşı gözü sürmeli, karalı ceylan. Beni bir avcı vurdu, vuralı ceylan. Beni bir avcı vurdu, vuralı ceylan.
Devri Turan usulü yedi zamanlıdır. Sofyan ile semai usullerinin birleşmesiyle oluşur.
Yağmur yağar taş üstüne, ince kalem kaş üstüne, selam gelir baş üstüne. Oy deli deli, kuş deli deli, Mevlam kulu sevdim seni. Vay deli deli, kuş deli deli vay. Vay deli deli, kuş deli deli, Mevlam kulu sevdim seni. Vay deli deli, kuş deli deli vay.
Devri Hindi usulü yedi zamanlıdır. Semai ile Sofyan usullerinin birleşmesiyle oluşur.
Yar senden kalınca ayrı, İstemem yazı baharı, ömrümün ah kalmadı hayrı. Geçmiyor günler, ah, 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 günler
Düyek usulü sekiz zamanlıdır. İki Sofyan usulünün birleşmesiyle oluşur.
Gökyüzünde yalnız gezen yıldızlar, yeryüzünde sizin kadar yalnızım. Gökyüzünde yalnız gezen yıldızlar, yeryüzünde sizin kadar yalnızım. Bir haykırsam belki duyulur sesim. Ben yalnızım, ben yalnızım, yalnızım. Kaderim bu, böyle yazılmış yazım. Hiç kimsenin aşkında yoktur gözüm. Bir yalnızlık şarkısı çalar sazım. Ben yalnızım, ben yalnızım, yalnızım.
Müsemmen usulü sekiz zamanlıdır. Semai ile Türk aksağı usullerinin birleşmesiyle oluşur.
Bana bir aşk masalından şarkılar söyle, şarkılar söyle. Bana bir aşk masalından şarkılar söyle, şarkılar söyle. Kalbimin bahçesinde gülleri gör de, gülleri gör de. Kalbimin bahçesinde gülleri gör de, gülleri gör de.
Aksak usulü dokuz zamanlıdır. Sofyan ve Türk aksağı usullerinin birleşmesiyle oluşur.
Dokuz zamanlıdır. Türk aksağı ve Sofyan usullerinin birleşmesiyle oluşur.
Benim yarim gelişinden bellidir. Ak elleri deste deste güldür. İbrişim kuşaklı ince bellidir. İnce bellerini sor dedi bana. Gel gel aman gelişine, gül gül aman gülüşüne hayran olayım. Gel gel Gelişine, gül gül aman gülüşüne hayran olayım. Mestine de deli gönül mestine, aşık olan gül gönderir dostuna. İpek mendilini attı üstüme, terlersen sevdim sil dedi bana. Gel gel aman gelişine, gül gül aman gülüşüne hayran olayım. Gel gel aman gelişine, gül gül aman gülüşüne kurban olayım.
Oynak usulü dokuz zamanlıdır. Semai ile yürük semai usullerinin birleşmesiyle oluşur.
A benim mor çiçeğim, sen doldur ben içeyim. A benim mor çiçeğim, sen doldur ben içeyim. Ahdettim yemin ettim, uğruna öleceğim. Ahdettim yemin ettim, uğruna öleceğim. Güzelim görmeyeli hayli zamandır seni. Güzelim görmeyeli hayli zamandır seni. Canım feda yoluna, üzme artık bendeni. Canım feda yoluna, üzme artık bendeni.